Sayın Grup Başkan Vekilim, Sayın İl Başkanım, Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanı arkadaşlarım, Sayın STK'nın değerli başkanları, hanımefendiler, Sayın Gelibolular, Sayın Beyefendiler, 15 Temmuz darbe girişiminden sonra bu kutlu yürüyüşte sizlerin parçası olmaktan, sizlere beraber olmaktan onur duyuyorum efendim. Her biriniz hoş geldiniz. Bu ülke 1960 darbelerinden, 70 darbelerinden, 80 darbelerinden, 92 muhtırasından, 94 muhtırasından, 2002'den 2016'ya kadar değişik şekillerde darbe girişimlerinden çok çekti. Bunun bedelini çok ağır ödedi. Bakın, darbecinin Atatürkçüsü, darbecinin Kemalisti, darbecinin Kenan Evrencisi, darbecinin Cemal Gürselcisi olmaz. Darbe, darbedir. Bütün darbe tarihinde olduğu gibi, bütün dünya tarihinde olduğu gibi darbeler ülkelerin ekonomilerine, ülkelerin refahlarına, ülkelerin hukuklarına her zaman zarar verdiler, zarar vermeye devam edeceklerdir. Ama ülkemize gerçekleşen darbelerin hiçbirisi bu FETÖ'cüler kadar vicdansız, ahlaksız, insafsız olmamıştır. Yapılmış itibariyle, yapıldığı an itibariyle ülkemize gerçekleşen hiçbir darbe kadar elleri kanlı, kanlı olmamıştır. Ama tabii ki bu darbe bize bir şey öğretti. 1960, 70, 80, 90 devam ediyoruz ya, sistemimizin darbecileri ürettiğini öğretti. Cumhurbaşkanımızın dediği gibi sistemimizin, bütün kurumlarımızın demokrasi anlayışı adına tekrar elden geçirilmesi gerektiğini öğretti. Toplumumuzun bir olursa, beraber olursa, tankların önünde durursa bu ülkenin kaderini, bu insanların kaderini nasıl değişebileceğini, çocuklarının, torunlarının geleceğini nasıl sahip çıkabildiğini öğretti. Bir tespiti doğru yapmak lazım. Bakın, Kurtuluş Savaşı ve Çanakkale Savaşı inanın bir Haçlı Seferidir. Nasıl Haçlı Seferi ise bunlar 15 Temmuz'da birer Haçlı Seferi. Önceki darbelerde olduğu gibi bunlar da birer Haçlı Seferi zihniyeti ürünüdür.
Ama nasıl İstanbul'un fethi bir çağın kapalıp başka bir çağın açılması adına dünya, Osmanlı ve İslam tarihi adına derin izler bırakmışsa 15 Temmuz'da yalnızca Türkiye demokrasisine ve ekonomisi adına değil, dünya demokrasisine ve dünya ekonomisi adına mazlumların lehine derin, derin izler bırakacaktır. Bakın, yalnızca güçlünün değil, zalimin, yalnızca üst akılların kazanmadığını, ara ara kazansalar dahi muhakkak kaybedeceklerini, kimsesizleri cesaretlendirmek adına çok önemli bir nirenge noktası olacaktır. Bir olursak, beraber olursak, tankların önünde durursak, bir ülkenin kaderini nasıl değiştireceğini, bir dünyanın tarihinin nasıl değişeceği için önemli bir örnek olacaktır. Bakın, bu haçlı zihniyete karşı bir ümmetin uyanma zamanı geldiğini, bir olması gerektiğini, beraber olması gerektiğini anlatmak adına iyi bir örnek olacaktır. Bu millet Suriye çocuklar gibi başka ülkelerin kıyılara çocukları, torunları vurmasın diye demokrasisine sahip çıktı. Bu millet torunları rahat yaşasın, mutlu yaşasın, huzurlu yaşasın diye demokrasisine sahip çıktı. Selalar okunsun, ezanlar dinmesin, bayraklar inmesin diye bu toplum, bu millet demokrasisine sahip çıktı. Yalnızca gelişen, değişen Türkiye değil, bölgedeki diğer Türk ülkelerin mazlumlarının, masumlarının, kimsesizlerin kimi olsun diye demokrasisine sahip çıktı. Ve tarihin bize üstlettiği bu misyon, ümmetin başına bir şey gelmesin diye, bu haçlara karşı son kale düşmesin, son umut getirilmesin diye demokrasisine sahip çıktı. Ve işbirlikçilerinin yardımıyla, yardım etmesiyle bu haçlı postalları bu topraklara değmesin diye demokrasisine sahip çıktı. Ve güçlünün adaleti değil, adaletin gücünü konuştuğu için, siz zalimler varsanız biz mazlumlar ve mazlumlar varız dediği için, ümmet dediği için, bu dünya beşten büyük dediği için, bu bayrak inmeyecek, bu ezan dinmeyecek dediği için bu millet milletine, Bu millet liderine, Cumhurbaşkanına Recep Tayyip Erdoğan'a sahip çıktı.
Omuz omuza, darbeye karşı omuz omuza, darbeye karşı omuz omuza, darbeye karşı omuz omuza.
Evet. Bakın, bu bir kavga. Doğruyla yanlışın, iyi ile kötünün, aydınlıkla karanlığın, zalimle masumun, sömürenle mazlumun, ümmetle haçlığın, inananla inanmayanın kavgası. Bu kavgada inanın biz kazanacağız. Çünkü mazlum, masum bizden yana, vicdan bizden yana, tarih bizden, umut bizden yana. En önemlisi Allah bizden yana. Nice 15 Temmuz Demokrasi bayramlarında bu meydanlarda kalabalıkları doldurabilmek, sizlerle beraber olmak için hep beraber olmak dileklerimle Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Hayırlı akşamlar efendim.